Bak bak Mahmut kendi boyunda.
2 metre.
Bak.
Haber bekliyorum senden kardeşim.
Senin bu baban çok çılgın ya. Vallahi Mahmut çok çılgın bir baban var.
Renkleri belli olmaz değil mi daha? Babam girer ya, babam şey havuz.
Vallahi Mahmut babam bastı gidiyor. <laughs> Kıbrıs'a doğru gidiyor.
Evet, yılların eskitemediği boksör.
Evet. Şu an amcamız 65 yaşında. Eski boksörlerden. Ama o gün bugündür halen antrenmanlara devam ediyor. Sabahları da Mersin Hilton Otel'in arkasında her sabah saat 10 gibi denize giriyor. Sporunu yapıyor, çıkıyor evine gidiyor. Amcamıza maşallah diyoruz. Evet, dalgaların büyüklüğünü görüyorsunuz. Mahmut baban keyifle yüzüyor ama ha.
Hafta içi gün ayarlayalım.